Herkese merhabalar. Koçum Odtülü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir devam serimiz olan A Y T nasıl fullenir hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz biyoloji. Diğer videolarda izlediyseniz A Y T serilerinde bahsettiğim videonun hatta ilk girişinde bahsettiğim temel bir şey var. Son iki ay kala fulllemek isteyen bir öğrenci zaten ya biyoloji gibi bir konuyu özellikle baştan sona bir tur çalışmış ve bunun üzerine test kitabı, test kitapları çözmüştür. Yani çözmüş olmalı maalesef, öyle bir durum var. Çözemediyse de bitirmediyse de en kısa sürede biyoloji gibi bir konuyu oturtması daha zaman alan bir konuyu arkadaşlar bitirmek zorundasınız. Biyoloji dersi bir tık daha böyle ezberle geç gibi görünen bir ders ama ben şahsen öyle olduğunu çok düşünmüyorum. Niye? Arkadaşlar her soru, her konu kendi içinde bir mantık barındırıyor. Yani örnek vermek gerekirse bir dolaşım sisteminin bir belli bir mekani-, çalışma mekanizması var. Yani siz ezber yapmak yerine bu mekanizmayı öğrendiğiniz zaman sorulara yaklaşımınız çok daha rahat ve kolay olacak. Nereden soru gelirse gelsin. Siz bir kere dolaşım sisteminin, yani o kanın kalpten çıktıktan sonra nasıl bir yol izlediğini, neden oralara uğradığını belli bir mantık çerçevesinde oturtursanız yani karşılaşabileceğiniz her soruyu yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun için ilk olarak size tavsiye edebileceğim şey biyolojide ezberden ziyade mantığa odaklanın. Az önce mantık oturtmaktan bahsetmiştik. Şimdi bu mantığı oturturken bazı zorlanan arkadaşlarımız var. Onun için e, onlar şöyle bir şeyler yapabilirler. Özellikle sistemler konusunda YouTube'da veya farklı platformlarda çok fazla böyle animasyon tarzı videolar var. Şimdi o videoları izleyerek arkadaşlar nasıl sistemin çalıştığını daha detaylı bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Atıyorum izlediğim bir videoda böyle bir kan hücresi olarak başlıyorsunuz videoya. Hani bir kan hücresinin gözüyle bakıyorsunuz olaya. Kalpten çıktığınız, nereye dolaştığınızı böyle baştan sona anlatan, gösteren animasyon videoları var. Eğer kendi kafanızda bu mantığı oturtmakta zorlanıyorsanız bu tarz animasyon videoları izleyebilirsiniz. Özellikle sistemler konusuyla alakalı. Yani bazı şeyleri görmek, hatırlamak için çok daha e, kolaylık sağlayacaktır. Bir diğer husus da şu arkadaşlar. Klasik biyoloji çalışma yöntemi nedir? Tabii ki de yazarak ve not alarak arkadaşlar. Ee, siz de böyle biraz interneti kurcaladığınız zaman son on yılın özellikle en çok soru gelen alanlarına baktığınız zaman nedir bunlar arkadaşlar? Hücresel solunum, fotosentez, işte genlerle alakalı olan sorular, R N A, D N A. Buralardan çok fazla soru geliyor. Bunları e, baktığınız zaman içeriğinde çok fazla böyle şematik olaylar var arkadaşlar. Şu şuna bağlanıyor, buradan buraya gidiyor. Özellikle hücresel solunum, fotosentezin belli bir denklemleri var. Yani o denklemleri Maalesef gözünüzün önünde sürekli tutmak zorundasınız arkadaşlar. Öyle ha deyince hatırlanacak işler değil bunlar. Çok haşır neşir değilseniz, yani gününüzün büyük çoğunluğunu biyolojiyle geçirmiyorsanız yani bunları hatırlamak her zaman zor olacak şeylerdir. Ya fizikte ve kimyada bahsettiğim gibi burada da post-it çalışması veya direkt biyolojiye özgü not çalışması yaparaktan bu kısımları böyle daha kalıcı bir hale getirebilirsiniz. Not çıkarmak dediysem de şimdi bazı arkadaşlarınız şey diyebilir, ya biz zaten sene başından beri çıkardık, benim yakında biyoloji kitabım çıkacak notlardan, o kadar notum var falan diye. Ya bundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bahsettiğim şey daha temel prensipler. Örneğin bir hücresel solunum konusunun bir denklemi var. Ya o denklem zaten hatırlanması o kadar kolay olan bir denklem değil. Özellikle gün içerisinde sürekli biyolojiyle haşır neşir değilseniz veya fotosentezin e, yine birçok böyle e, biyolojinin içerisinde de denklemler var maalesef. Bir türlü kurtulamadık bu denklem olayından matematikte. Bu tarz içerikleri daha böyle şablon halinde arkadaşlar birer A dört kağıdına e, yazaraktan biyoloji çalışmaları yaptığınız zaman böyle çok hızlı bir tekrar için kullanabilirsiniz. Örneğin dolaşım sistemi için de böyle, boşaltım sistemi için de böyle. Özellikle bunları vurguluyorum. Bunlar çok daha fazla soru gelen kısımlar. Tablolardan da, kendi o görsel şemalarından da çok fazla soru geliyor. Bunları yaparaktan böyle tekrar mini notlar şeklinde bir çalışma kağıdı, son iki ay için bir çalışma kağıdı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu sürecin yine her derste olduğu gibi olmazsa olmazlarından biri de deneme çözmek zaten. Biyolojide, biyolojide şimdi mesela kimya videosunu izleyen arkadaşlar oradan e, bilecektir. Hani matematik ve fizikte e, soru üzerinden, şey deneme üzerinden konu eksikleri kapatılabilir ama kimyada kapatılmıyor. Biyoloji de biraz matematik ve fizik gibi bir ders arkadaşlar. Yani yanlış yapsanız da o sorunun şıklarından, o sorunun orijinal çözümünden birçok şey öğrenebiliyorsunuz. Hangisi yanlıştır sorusunda dört tane doğru cevap vardır. dört tane doğru şık vardır. Siz arkadaşlar bir yanlış cevap öğreniyorsunuz belki. Orada bir şeyin yanlış olduğunu tespit ediyorsunuz ama yanında dört tane daha doğru şey öğrenmiş oluyorsunuz. Doğru bilgi. Bu yüzden e, biyoloji adına bol soru pratiği yapmak, deneme çözmek çok faydalı. Yani burada denemeden korkmayın arkadaşlar. Branş denemesi olur. Gerekirse full A Y T fen denemesi olur. Burada son iki ay kala arkadaşlar bol bol deneme çözerek ilerleyebiliriz. Bir diğer husus da bu biyolojide çok fazla unutma yaşanabiliyor. Yani konuları çok unutabiliyoruz. Hatırlamakta güçlük çektiğimiz noktalar olabiliyor. Not çalışmasının yanında not okuması veya direkt kaynaktan okumalar da yapabiliriz. Özellikle son iki ayımız var arkadaşlar. Zaten bu konuları çalıştınız, üstüne testler çözdünüz, şu an denemeler çözüyorsunuz. Arkadaşlar M E B kitaplarını açıp günlük on dakika, on beş dakika en başından kendinize gün gün ayıraraktan mesela arkadaşlar sinir sistemi günlük on beş dakika okumayla sinir sistemini bir gün tekrar ettiniz. Ertesi gün sonraki sisteme geçtiniz. Sonraki, sonraki diye. Yani bu son iki ayda birkaç tur böyle okumalarla bu konuları çok rahat bitirebilirsiniz.
Kitapları bitti mi M E B kitapları? Arkadaşlar daha özet kitapları var. Piyasada böyle daha not şeklinde satılan kitaplar var. Kendi çıkardığınız notlar var. Yani bu tarz okumalar biyoloji adına çok e, bilgi diri tutmak için e, önemli noktalar. Hatta fizik videomuzu izleyenler bilir. Orada bir örnek vermiştim. Annemizin e, çay ısıtmasıyla alakalı bir örnek vardı. Neydi örnek? Hani annemiz çayı demler, ondan sonra ocağın üzerine bırakır. Ve altını çok hafif bir şekilde açık bırakır. Çay kaynamaz ama soğumaz da. Her zaman içmeye hazır bir halde kalır. Ya bu yüzden bilgiyi unutmamak adına her zaman kullanıma hazır kalması için böyle ara ara minik minik okumalarla bilgiyi diri tutmak lazım. Arkadaşlar son olarak bir şeyden daha bahsedeyim. Her şeyi yaptınız, notları okuyorsunuz, her şey çok yolunda, sınava da az bir zaman kalmaya başladı. Benim birçok derste de yaptığım bir şeydi bu. Bazı arkadaşlarımız bunu gereksiz olarak da görebilir. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bu konu benim için önemli bir nokta. Ne bu konu? Full tekrar videoları. Arkadaşlar baktığınız zaman böyle herkes sanki ya çok boş zaman kaybı gibi görüyor bazı şeyleri. Ya diyorlar ya hocalar çekmiş işte izlensin diye insanlara hayal satmak için. Arkadaşlar öyle bir şey yok bu arada. Yani özellikle fullemeye yakın bir öğrencinin bilgi seviyesi yani o videoyu anlamaya yeterli zaten. Seviye olarak çok daha temel seviyede olan bir öğrenci için belki zaman kaybı olur. Yani adam izlediği zaman anlamayabilir o videoyu. Ama bunu fullemek isteyen bir öğrenci zaten birçok şey halletmiş olduğu için hocanın söyleyeceği her şeye hakim. Orada sadece ufak hatırlatmalar yapmış olacak kendine. O yüzden arkadaşlar son düzlükte belki birkaç kez de olabilir ama minimum bir kez full tekrar videosu izlemeyi kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videomuz yine sohbet muhabbet havasında geçti. Yani zaten olması gereken de bu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yani A Y T'yi fulllemek isteyen özellikle son iki ay kala bir öğrencinin yani zaten birçok şeyi yapmış olduğunu bildiğimiz için onunla sadece sohbet edebiliriz. Bazı hatırla, ufak hatırlatmalar yapabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bu şekilde geçiyor videolarımız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanala abone de olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.